<coughs> XO Alperen'den hepinize merhaba. Akşam karşınızda ordu kurma oyunu oynuyoruz. Ama XO ailesi bu oyunda ordumuzu kurmak için kendi beynimizi kullanmamız lazım. En başta bakın bir tane askerle başlıyoruz.
Bir tane mi? Ben tek kişi olabilirim ama koskocaman bir ordu gücündeyim.
Allah Allah, ciddi misin oğlum?
Dalga geçme lan. Ben bir kere çok güçlüyüm.
Ha ha ezik, sen mi güçlüsün lan?
Ben güçlüyüm lan tabi.
Bir kere burada en güçlü benim lan.
Abi sen komutansın zaten, sakin olsana ya.
He doğru, evet ben komutanım. Şimdi XO ailesi bakın. Bu oyunda bizim ordumuzun veya askerimizin belli bir gücü var. Mesela bakın gücü kırk beş. Ama düşmanlarımızın gücü kırk artı altmış beş. Yani eğer şu an savaşa gidersek kaybederiz. Ama XO ailesi dediğim gibi bu oyun beyin gerektiriyor. Elimize bazı güçler veriliyor. Onları doğru şekilde kullanmamız lazım. Mesela bakın XO ailesi çarpı beş gücü gelmiş. Hemen bunu böyle alıyorum bakın. Bölgeyi seç diyor. Seçiyorum bizim küçük ezik mavi askerin orayı. Hop böyle güzel bakın beşe bölündü şu anda. Ve beş kat fazla güçlü olduk. Ve şimdi karşı ordunun ağzını burnunu kırıyoruz. İşte bu. İşte bu oğlum. elli liramızı da aldık.
Anam bu sefer bunlar çok kalabalık.
Hayırdır lan? Az önce sen bizim küçük kardeşimizi dövmüşsün.
Ben dövmedim abi, bu dövdü.
Ben mi? Yok ben dövmedim. Ben sadece komutanım burada.
Vay, demek komutan sensin ha.
Eee evet lan benim, ne olacak?
Şimdi senin bu ezik küçük ordunu yok edelim de gör. Bu nasıl ordu lan? Tek kişilik ordu mu olurmuş? Ha ha ha. Gülün beyler. Ha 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 ha.
Ya abi bunlar bize gülüyor ya.
Oğlum tam sakin ol. Bu onların son gülüşü olacak. <laughs> Bakın şimdi XO ailesi mükemmel beynimi kullanarak ne yapıyorum? Karşı ordu çok kalabalık evet. Tam altı kişi var ve hepsinin gücü kırk. Ama biz XO ailesi bakın ne yapıyorum. Ordumuzun gücünü önce şöyle bir üçe katlıyorum. Bakın artık üç kişi oldu ordumuz.
Ama abi hala çok güçsüzüz.
Oğlum sakin ol. Ve şimdi XO ailesi şöyle kılıç koyuyorum üstlerine. Bakın kılıcı koydum. Of hepsinin kılıcı oldu, artık gücümüz altmış oldu.
Abi hala yeterli değil ama kesin gebereceğiz.
Bu mu lan gücün? Ha ha ha.
Lan bir susun çakallar. Ve üstüne XO ailesi şöyle bakın kalkan koyuyorum. Ve hepsinin gücü oldu doksan. Şimdi artık ağızlarını burnlarını kırarız. Çünkü kılıç var, kalkan var, hepsi var. Bakın hepsini geberttik. İşte bu.
İşte bu.
Ve bakın XO ailesi yeni bir güç açtık. Ateşli bir şey böyle. Ne acaba bu, şimdi göreceğiz. elli liramızı da aldık buradan mis gibi. Siz de XO ailesi alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu da böyle lak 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 diye kırmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi geldik bölüm üçe. Bakın XO ailesi şimdi artık yeni gücümüzü kullanıyoruz. Ateş gücü. Bakalım ne yapıyormuş. Aa meteor mu atıyoruz lan bakayım. Atıyorum XO ailesi. Hop. Oo, biri geberdi direkt.
Oha bu çok güzelmiş.
Acaba söylesi. <laughs>
Bizim küçük mavi mal atsak ne olur?
Lan atma sakın.
Atıyorum ki atıyorum ki.
Lan dur.
Attım bakayım. Hop. Ana gebermedi XO ailesi ya.
Hi hi bir şey olmadı ki.
Artiste bak. Atıyorum diğerlerine de.
Bana atma abi, ne olur ne olur.
Tamam bak o zaman teslim ol, atmayacağım.
Bana lan, teslim olmayacağım.
Vay demek öyle. O zaman al bakayım ateşi. Geber.
Neden?
<laughs> Mal gibi geberdi XO ailesi. Ateşleri yağdırdık falan, çok beğendim bu özelliği. Mükemmelmiş. Oha şu orduya bakın XO ailesi.
Vallahi bu sefer bütün sülalemi toplayarak getirdim ha. Şimdi işiniz bitti.
Anam ben korktum.
Oğlum sen korkma bak, sakin ol.
Yok abi bu sefer beynin yetmeyecek bence buna.
Oğlum sen rahat ol bak, yetecek. Şimdi XO Ailesi önce bakın şöyle bir ateş topu sallıyorum tam ortaya. Artık hangisine gelirse attım bakın, hop çarptı birine, biri geberdi. Ama hala çok fazlalar, evet ben de farkındayım. O yüzden şöyle üçe katlayıcıyı alıyorum. İkisini aynı anda XO Ailesi atacağım bakın böyle hop. Yok atamıyormuşuz, tamam o zaman sağdakini atıyorum XO Ailesi şöyle. üçe katlandı. Üstüne bunlara kalkan koyuyorum. Hatta XO Ailesi bir daha koyuyorum. Oh bakın artık kasları boynuzlu oldu. Ordumuz çok güçlendi. Üstüne kılıç koyuyorum. Hadi bakayım şimdi kesin yendik şu an. Güçleri yüz yirmi. Vurun bakayım oğlum. Oo! XO Ailesi resmen yok ettik. Şuna bakın. Bu boynuzlu kasklar çok güçlüymüş. Yani yüz yirmi yaptık güçlerini. Tabi normal. Ve şimdi XO Ailesi madem bu kadar savaşları yeniyoruz, tabii ki ordular ne yapar? Kale kurarlar. O yüzden biz de hemen buraya kale kuruyoruz. Şöyle bakın bırıt diye ilk kalemizi kurduk. Geçtik ikinci kaleye. Buna da bir tane demirimiz kalmış. Ona da koyuyoruz azıcık. Evet koyduk biraz. Kendi kalemizi inşa ediyoruz. Mükemmel.
Anam bu ne?
Lan devler gelmiş.
Ben devim.
Allah Allah, ciddi misin oğlum?
Dalga geçme lan, devim ben, görmüyor musun?
Sen şu tipe bak ya. Sırf XO Ailesi devim diye artistlik yapıyor. Şimdi bakın ağzını burnunu kıracağız.
Emin misin abi? Ben bir korktum ya.
Oğlum ne olacak ya? En fazla XO Ailesi gücü kaçtır ki? Bakalım mesela. <gasps> seksenmiş lan, oha.
Anam işimiz bitti.
Tamam sakin olun, bakın önce şu soldaki XO Ailesi ateş fırlatıyorum. O direkt sen geberecek. Ateşin gücüyle bakın hop geberdi.
Hayır, Hamdi abi.
Hamdi abimi.
O devin adı Hamdi'ydi. Bizim mahallemizdeki en iyi devdi.
Ne yapayım lan, bana ne?
Şimdi göreceksiniz.
Bak bunlar çok artist. Şimdi XO Ailesi onlara haddini bildireceğiz. Elimizde XO Ailesi bakın artı bir gücümüz varmış. Hemen bunun sağdakine basıyorum şöyle. Hop of şuna bakın. üç kişi olduk bile. Ama gücümüz hala yeterli değil gibi. O yüzden beynimizi kullanmalıyız. Şöyle mesela önce bir kılıç basıyorum. Bir de kalkan basıyorum. Üstüne ise çarpı beş atıyorum bakalım. Nasıl olacak şimdi şöyle attık. Oo, oo, bir sürü doksan gücünde askerimiz oldu. Kesin yendik. Oo çok kolay XO Ailesi. Aşırı kolaydı yani.
Mükemmel beynimizin gücüyle yendik. Bu ne?
Yeni bir güç geldi. Tavuk gücü. Acaba ne işe yarıyor? elli liramızı da aldık buradan. Ve XO Ailesi ikinci kalemizi yapıyoruz. Şöyle bakın on demirimiz varmış. dokuz demir gerekiyor. Hop püskürtüyoruz ve ikinci kulemiz de oldu. Mükemmel. Sıra geldi üçüncüyü yapmaya. Evet.
Anam gene dev geldi ya. İşimiz bitti.
Ya ne olacak oğlum? Çok kolay yeniyoruz biz bunları.
Ben korkuyorum abi.
Lan bir şey olmaz. Acaba güçleri kaç? Bakayım XO Ailesi. Aha gene seksen. Bir şey olmaz. Bir tek sayılar artmış yani. XO Ailesi dört olmuş. Ama artık yeni özelliğimiz var.
Tavuk özelliği.
Onları tavuk yap, onları tavuk yap. Acaba ne işe yarıyor bu kart ya?
Bence ee, bizim yanımıza tavuk çağırıyor.
Allah Allah, bu nasıl bir şey ya?
Yapalım mesela bak. Tavuk özelliğini kullanıyorum şöyle. Attım XO Ailesi.
Anam adam tavuk oldu abi.
Lan XO Ailesi kendi askerimizi tavuk yaptık ya.
Şimdi işimiz bitti.
Tamam tamam sakin olun, bir şey yok. Yani XO Ailesi gücü bakın iki. Ee, evet tavuk olduğu için birazcık güçsüz.
Abi kaybedeceğiz ya.
Oğlum tamam bir şey olmaz, sakin ol. Elimizde hala bir tane daha tavuk gücü var.
Oha, çabuk abi onlara kullan.
Doğru doğru mantıklı. Şimdi XO ailesi bakın, elimizdeki diğer tavuk gücünü onlara atacağım. Bakalım ne olacak. Şöyle aynı anda üç tane atsam olur mu? Yok, olmuyor. Tamam XO ailesi, öndeki iki tane deve tavuk atıyorum. Bakalım ne olacak. Hatta bizim tavuğa da atıyorum. Acaba ne olacak? Ekstra tavuk olacak. Attım bakayım, hop. Aha, tavuk oldu karşıdaki deve. Bakın.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Susun lan çakal tavuklar. Resmen XO ailesi kendi aralarında konuşuyorlar ya. Bık bık bık.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Ne konuşuyorlar bunlar ya?
Ne bileyim oğlum, ben tavukça bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum abi.
Aramızda tavukça bilen var mı?
He ben biliyorum.
Öyle mi? E çok iyiymiş. Bize anlasana ya. Ne konuşuyor bunlar? Çok merak ediyoruz.
Bana ne bana ne söylemem ki.
Ulan demek öyle ha. Al o zaman bakayım sen ateş topunu.
Dur dur tam söyleyeceğim. Aa, neden?
Peki sen biliyor musun?
Benim boğazım ağrıyor.
Lan eğer boğazını ağrıyorsa savaşa niye geldin?
Ne bileyim savaşacağımızı ben bilmiyordum ki. Pikniğe gidiyoruz diye geldim ya.
He öyle mi? Tamam o zaman sen teslim ol. Sana biz vurmayalım.
He, artık savaşa geldik. Ben sizi geberteceğim.
Bak sen. O zaman XO ailesi ateş topunu atıyorum bu çakala. Aa.
Dur dur. Ee.
Geberdim mal. Ve bizim tavuğa XO ailesi kılıç veriyorum. Evet bakın artık o kılıçlı bir tavuk olacak ve diğer tavukları gebertecek. Al bakayım kılıcı tavuk. Yok et.
Bak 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 bak.
Aha işte bu XO ailesi yendik. Kılıçlı tavuğumuzun gücü sayesinde kazandık. Mükemmeldi. Benim bir güç geldi. Bu neymiş acaba? Çok merak ettim. elli liramızı da aldık buradan. Oh mis mis mis. Ve sonunda işte artık paramızı kullanabiliriz. Bakın ne diyor burada, güç mesela artırabiliriz. dört yüz elli liraya artırıyorum. Hop, ordumuza çelik zırh geldi. Bir de XO ailesi yüz elli lira verip para kazancımızı artırıyorum. Mükemmel.
Abi bir şey diyeceğim. Bunların sayısı iyice arttı bak. Bence bu savaşa girmeyelim.
Oğlum bir kere bak, üstünüze çelik zırhı giydirdim. Önceki tüm savaşları da yendik. Sen ne istiyorsun daha ya?
Tamam abi ne kızıyorsun ya?
Artiste bak. Evet sayıları çok fazla. Bizim sayımız az. Ama artık askerimizin zırhı var. O yüzden direktman elli güçle başlıyor. Ama tabii iki kişiyiz. Onlar şu anda ee, on üç kişiler. O yüzden sayısı hemen beynimizi kullanacağız. Bakın bir tane tavuk gücümüz var. Bunu alıyorum ve bizim bu askere atıyorum. Aha tavuk oldu.
Bak bak bak. Lan abi ne yaptın?
Oğlum sakin ol. Hepsi planın parçası.
Oha. Çok merak ettim, hadi bakalım.
Ve şimdi Express bakın yeni bir güç gelmişti bize mesela bu güç. Bakın ne var üzerine, uzaylı var. Yani bu askerimizi uzaylı yapıyor. Demek ki Express tavuğu atınca uzaylı tavuk olacak ve hepsini yiyecek. Hadi bakayım atıyorum şu an ne olacak? Oha! <gasps> XO ailesi dev tavuk oldu.
Bak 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 bak.
Anam şu heybete bak.
Oha abi bu hepsini yener.
Bir de Express bakın mega tavuğumuza kalkan veriyorum böyle. Oha kalkanlı tavuk.
Abi ne yapıyorsun, manyak mısın? Kalkanlı tavuk mu olur?
Oğlum sen rahat ol, planın parçası ya. Bir de üstüne Express'e kılıç veriyorum bakın. Hop verdim. Kılıçlı kalkanlı tavuk. O bir savaş tavuğu.
Anam sıçtık, kesin kaybedeceğiz.
Ya oğlum bir rahatla bak şimdi.
Kesin bu çarpı üçü bana atacak ve öyle yeneceğiz.
Bu çarpı üç egzersizi alıyorum ve ve bizim tavuğu atıyorum.
Bana bana.
Aha vallahi attım bak. Of bakın egzersizi üç tavuğumuz oldu.
Manyak bu nedir?
Büyük tavuklarımızı kaybettik. Neden? Ama olsun XO ailesi. Bir şey öğrendik. Tavuklar o kart kullanılmazmış ya.
Mutlu musun abi? Kaybettik işte.
Ya oğlum tamam dur ya. Bak ne ailesi böyle bu tavuğu düşmanlara atıyorum. Onları tavuk yapıyorum.
Ha şöyle mükemmel taktik abi.
Oğlum sen rahat ol. Bir de XO ailesi bakın böyle çarpı üç kartımızı atacağım ama dur şu an atmasam. Tamam şu an atmıyorum XO ailesi. Önce kalkan atıyorum. Askerimizin kalkanı oldu. Şimdi kılıç atıyorum. Kılıçları olacak. Hop attım. Bir de üstüne XO ailesi bakın bu uzaylıyı atıyorum. Hop Atıyorum. Lan toplatılmıyormuş XO Ailesi. Tamam, bir tanesini atıyorum o zaman. Attım şöyle bir tanesine. Mega oldu bakın. Dev asker oldu. Üstüne XO Ailesi çarpı üç atıyorum şöyle. Çok fena olacağız. Attım. Of, ordumuza bakın. Kesin yendik şu an. Kesin yendik. Vurun oğlum, vurun.
Al al al, işte bu, yendik.
İşte bu lan. Mükemmel XO Ailesi, mükemmel. Resmen yok ettik hepsini. Ordumuzun gücüyle herkesin ağzını burnunu kırdık. Üstüne XO Ailesi bakın üçüncü kulemizi yapıyoruz. Şöyle bırırt diye ordumuzun artık tam üç tane kulesi oldu. Gerçekten mükemmel. Kendimize XO Ailesi çok acayip ordular yaptık. Hatta tavuk ordusu bile yaptık ama yani kaybettik yanlışlıkla. Olsun. Onun haricinde bütün savaşlarımızı yendik. Kendimize üç tane de kale yaptık, kule yaptık. Gerçekten çok güzeldi. Ben çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.